Merhabalar, Kafkas Silahçılık'tan merhaba. Sar9 tabancanın iğne arka kapağının, yaklaşalım biraz kamera ile. İğne arka kapağının değişimi. Kırmızı tornanızın meşhurluğunu hatırlarsınız. Tabancamızın dolu veya boş olduğunu kontrol ettik. Çıkartıcı düğmeye bastık. Az bir şey ileriye doğru oynadı. Tetiğe bastık ve çıkardık. İğne emniyet bloğunu bastırıp iğneyi ileri doğru ittiriyoruz. Ben bu şekilde söküyorum. Şuraya dayama yaparak söküyorum. Benim sökme şeklim hızlı olması için bu şekilde. Ve çıkıyor. Plastik parça, ısıl işlem görmüş çelik parça. Arada yoğunluk farkı var. Şuraya güzelce takıyorum üzerine. Yana çevirelim. Kameranızı biraz siz alta alırsanız iyi olur. Yani o görüntüyü vermem lazım oraya. Şöyle yapalım o halde. Şunu ittiriyoruz arkadaşlar. İğnenin üzerinde şu görmüş olduğumuz plastik parçamızı ittiriyoruz. Bunu biraz öne doğru alıyoruz. Bunu fırttırmamak şartıyla yay ve sustasını bindirip çıt sesi gelene kadar bırakıyoruz. Elimizle de kontrol ediyoruz. Ondan sonra tabancamızı takacağız. Tetiğini kontrol ettik. Çektim bıraktım. İstinadı da kontrol ettim. Tabancamız hazır.
Tüm işlem bu kadar öyle mi?
Bu kadar.
Oo, çok hızlıymış usta.
Teşekkür ederiz.
Sağ olsun. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Tekrar Kafkas Silahçılar'a teşekkürler.
Rica ederiz.
Sar9 kullanıcıların hepsi artık Ankara'da yaşanan kazayı biliyorlardır. Biliyorsunuz orada iğne mekanizması atış yaparken iğne mekanizması tabancadan kurtulmuş ve polis memurunun gözüne batmıştı. Bundan dolayı polis memuru da yaralanmıştı. Bununla ilgili sar9 firması harekete geçti ve bu plastik olan arka kapakları metal arka kapakla değiştirdi. Videomun başında gördünüz, ben de bununla ilgili Konya'daki Kafkas Silahçılığa gittim ve silahımı değiştirdim. Orada bu değişimlerin hepsi ücretsiz olarak yapılıyor. Türkiye'deki tüm illerde bu değişimler ücretsiz olarak yapılıyor. Ben de metal olan arka kapak iğnesini değiştirmiş oldum. Bu silahla daha önce ben de hiç atış yapmamıştım. Yani arka kapak plastikken ben de atış yapmamıştım. Şimdi metal oldu. Tabancamın daha güvenli olduğunu ben de hissediyorum. Bu metal arka kapakla beraber ben de ilk atışlarımı yapıyorum. Hedef 25 metrede. Önce kulaklığımı takayım. Tabancamı doldurayım. Emniyetim açık. Bakalım atışlarım nasıl olacak. Az öncekileri tam merkeze atmıştım. Bundan sonrakileri hafif alta atıyorum. Bu çok kötü oldu.
Sanırım son mermi. Bir tane daha var. Evet, 10 tane attım. Bakalım atışlar nerede? Buradan sıfıra basınca gelir. 1, 2, 3, 4. Altta da bir tane 5. Demek ki atışlarım çok iyi değilmiş. Bugünkü videomda sar 9 tabancalarının arka iğne kapağının metal olanla nasıl değiştiğini göstermek istedim. Ben de dediğim gibi tabancamla daha önce hiç atış yapmamıştım. Bu da benim ilk atışım oldu. Bu tabancayla ilk atışım oldu. Uzun süredir atış yapmıyordum. 10'da 5 gibi bir oran yakaladım. Bu güzel. Dediğim gibi benim için fena değil. Hem tabancam yeniydi hem de ben uzun süredir atış yapmıyordum. Metal arka kapak olunca tabanca bence de daha güvenilir oldu. İzlediğiniz için teşekkürler.